Biliyorsun benim hanım hasta. Epeydir de öyle. Dışarı çıkamıyor. Ne dışarısı yani, evde zor dolaşıyor. Şöyle bir sokağa çıkayım, bir temiz hava alayım, yok. Şimdi bir düşün bak, sen de yenge hanım dışarı çıkıyor diye ona kızıyorsun. Yani demem o ki Mesut, insan hayatının kıymetini bilmeli. Şimdi onun da hastalığı, ustalığı filan da boş ver. Yani bir kere kadınları aramıza almamız lazım. Anladın mı? Onların bu iyi niyetlerini, insancıllıklarını bu işte de kullanmamız lazım. Onlar bize çok güzel yol gösterirler. Sen bu dediklerimi iyice bir düşün Mesut kardeşim. Tamam mı? Bir düşün.
Düşünelim bakalım.
Düşün. Bak, yenge hanım girişken bir insan. Siyasette çok ilerleyebilir. Kendisine de, sana da, topluma da çok büyük faydası olabilir. Bak bunları bir düşün. Sen düşün, biz gidiyoruz.
Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Yardımlarınız ve destekleriniz için çok teşekkür ederim Çınaraltı Mahallesi. Partimizin ülke çapında başlattığı kampanyada ulaşmış olduğumuz rakam 20 milyon liradır. Yardımlarınızla ülke çapında pek çok okulsuz köye okul yapılacak, ayakkabısız, deftersiz, kalemsiz çocuğa ihtiyaçları gönderilecektir. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Yıldız.
Hah, kocacığım söyle.
Ne yapacaksın şimdi?
Kocacığım, saat 4'te muhtarlarla, saat 6'da şoförler odasıyla, saat 8'de de tekstilci sendikalarıyla toplantım var.
Allah Allah. Ya kızım evde yemek yok ya, açlıktan öldük. Şş, çocuğa kim bakacak ya? Bulaşık desen, çamaşır desen dağ gibi oldu ya. Yıldız eve dön. Böyle olmaz Yıldız. Yıldız. Kime diyorum ben kızım? Yıldız. Yıldız Hanım. Yıldız Hanım.
Yok. Olmaz öyle şey. Hayatta izin vermem.
Benim değil usta.
Sana demedim lan. Sen işine bak. Bir de fal bakayım ya. Bakarsın falda benim de şeyim çıkar. Girsin mi girmesin mi? Siyasete girsin mi girmesin mi?